Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere internet üzerinden nasıl hiç donmadan film izleyebileceğinizi göstereceğim. Bir önceki videomda internet hızlandırma videosu çekmiştim. Bunları yaparak internetinizde video ya da filmleri donmadan izleyebilirsiniz. Ama eğer işe yaradığında ise bir yöntem kesinlikle mevcuttur. Google Chrome'da önceden mevcut ama Opera'da da hala kullanıldığını biliyorum ama ne olur ne olmaz ben yine de Chrome'da göstereyim. İlk önce tarayıcımıza giriş yapıyoruz. Ya her türlü tarayıcıda işe yarayacağını düşünüyorum ben. Olmazsa Google Chrome zaten herkes de kullanır. Google Chrome'a giriş yapalım. Ondan sonra size altta verdiğim linkteki siteye girelim. Buna rap.it. Bu uygulama size kendi sunucuları üzerinden internete bağlanmanızı sağlıyor. Başka bir şey için yapılmıştı ama evet, rüzgardan kapı kapandı. <laughs> Nerede kalmıştım? Evet. Bu site size kendi sunucuları üzerinden internetinizi kullanmanızı sağlıyor. Buranın sunucuları gayet çok hızlı. Hatta buraya giriş yaptığınızda megabiti 400-500'lerde oluyor. Ama neden girmişsin? Evet. Buraya girdikten sonra böyle bir site çıkacaktır diye. Buradan sign up diyelim. Çıkan yerden üye olacağız. Üye olmak istemiyorsanız Facebook adresinizle giriş yapabilirsiniz. Tamam, evet. Buradan kayıt olabilirsiniz. Ben Facebook'la kayıt olacağım. Burada Facebook logosuna basalım. Bu aralar da internetim bayağı yavaş zaten. TTNet'in sunucularında galiba sorun var diyorlar ama bilemeyeceğim artık. Evet, ben önceden zaten kaydolmuştum. Facebook'a giriş yaptıktan sonra Go to my room. İsterseniz buradan Chat Now'a da basabilirsiniz. Chat Now'dan sizi buraya gönderiyor. Buradan Let's Video Chat'e basalım. Buradan Decide What to Watch da girip buradan Google dersiniz. Direkt her yere girersiniz. Buradan Google'ımıza giriş yaptık. Artık bilgisayar üzerinden başka bir bilgisayarı kontrol eder gibi oluyor. Biraz donma var gibi. Şu okta bir yavaşlama var gibi ama internet gayet hızlı. Hatta isterseniz size speed test.net'ten internet hızını gösterelim. Net. Çıkalım.
Buraya girdikten sonra buradan üst taraftan istediğiniz linke girip ya da Google'da istediğiniz şeyi aratıp oradan istediğiniz yapabilirsiniz. Film izlerseniz hiç donma yaşamazsınız. Kendim denedim. Hiç donmadı. Gerçekten çok güzel izlendi. Bakalım sim kartı desteği nasıl olacak? Gördüğünüz gibi 459 megabit 2 ping, upload'umuzda en sınırda. Görüyorsunuz, bu internet gerçekten olsa yani kullanması çok zor ama rap.it sitesinde bu şey çok mevcut kesinlikle. Müthiş bir hız. 800 MB upload ve 459 MB indirme. Yani 2 ping, ne bekliyorsunuz bundan? <laughs> İnternete girebilmeniz sadece tek sorun, yani bunun üzerinden oyun falan oynanabilseydi gerçekten müthiş olurdu ama bunun sınırlı. Buradan istediğiniz filmi izleyebilirsiniz ya da video izleyebilirsiniz. Hiçbir takım olmaz. Yani bu internette takılması mümkün olmayabilir. Yani bu rap.it'e girip istediğiniz filmi izleyebilirsiniz. Böylece internetiniz asla yavaşlamayacaktır. Benim göstereceğim bu kadar. Bu arada şuradan LD'yi seçip High Definition yaparsanız 420 ya da 1080 piksel görünüşüne geçiş yapacaktır, geçecektir. Buradan HD yapıp ondan sonra istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hiç donmadan video ya da film izleyebilirsiniz. Benim göstereceklerim bugün bu kadar. Umarım siz de başarı bunu yapabilirsiniz ve donmadan film izleyebilirsiniz. Benden bu kadar. Size iyi günler.